Bir gün sosyal medyada hızla yayılan bir video dünyanın dört bir yanında milyonlarca insanın dikkatini çekti. O videoda bir adam vardı. Kendini ateist olarak tanıtan bu adam Allah'ın varlığını inkar ediyor ve kutsal değerlere meydan okuyan davranışlarda bulunuyordu. Amacı inananların kutsal kabul ettiği şeyleri küçümsemek, alay konusu haline getirmekti. Bir gün eline Kur'an-ı Kerim aldı, onu yere koydu ve eğer bu kitap gerçekten Allah'tan geldiyse bakalım ne olacak diyerek kameraya bak gülümsedi. Yanında bir de küçük bir kedi vardı. Kediyi eline aldı, sanki bir deneme yapar gibi Kur'an'ın üzerine bastırmak istedi. O an izleyen herkesin içi sızladı. Çünkü bu hareket sadece bir kitabı yere koymak değil, Allah'ın kelamına karşı açık bir saygısızlıktı. Fakat o an hiç kimsenin beklemediği bir şey oldu. Kedi adamın elinden kurtuldu, yere atladı ve Kur'an'a yaklaşmadı. Önünde duran kitabın etrafında dolandı fakat hiçbir şekilde sayfaların üzerine adım atmadı. Kedinin gözleri dikkatle o kitaba bakıyordu. Sanki bir şey hissediyor, sanki orada görünmeyen bir kudreti fark ediyordu. Adam şaşırdı. Kediyi tekrar aldı, yeniden Kur'an'ın üzerine bastırmak istedi. Ama kedi bu sefer daha da sert tepki verdi. Tırnaklarını adamın koluna geçirdi ve hızla uzaklaştı. Bu olay saniyeler içinde gerçekleşti. Ancak etkisi günler, haftalar, hatta aylar boyunca sürdü. Video kısa sürede sosyal medyada milyonlarca kez izlendi. İnsanlar kedinin bu davranışını hayretle karşıladı. Kimi gözyaşlarına hakim olamadı, kimisi bu bir mucizedir dedi. Çünkü aklı olmayan bir hayvan bile Allah'ın kelamına saygı göstermiş, ayağını onun üzerine basmamıştı. Halbuki kedi önüne konan başka kitapların, dergilerin, hatta defterlerin üzerine rahatlıkla çıkıyordu. Ama Kur'an-ı Kerim'e geldiğinde sanki görünmez bir sınır çizilmişti. O sınırın ötesine adım atmadı. İnsanlar bu görüntüyü defalarca izledi. Her izlediklerinde kalplerinde bir sarsıntı hissettiler. Çünkü bu basit gibi görünen olay aslında çok derin bir gerçeği anlatıyordu. Allah dilerse mesajını sadece insanlarla değil hayvanlarla da iletebilir. Videonun altına binlerce yorum yapıldı. Müslümanlar bu olayı Kur'an'ın yüceliğinin bir işareti olarak gördü. Hatta bazıları Allah bir kediyi bile Kur'an'a saygılı yaratmışken biz insanlar bazen onu rafta tozlanmaya bırakıyoruz diye yazdı. Bu yorum milyonlarca kez paylaşıldı. İnananlar için bu imanlarını tazeleyen bir sahneydi. Fakat bazıları, özellikle ateist gruplar, görüntüyü tesadüf olarak nitelendirdi. Onlara göre kedi sadece kağıt kokusundan rahatsız olmuştu. Ancak görüntüleri dikkatle izleyenler fark etti ki kedi aynı şekilde yanındaki deftere, hatta masadaki diğer kitaplara dokunuyordu ama Kur'an'a yaklaşmıyordu. Bu olay sadece bir kedinin davranışı değildi. Bu olay Allah'ın kelamına karşı gösterilen derin bir sezginin, yaratılıştan gelen bir saygının göstergesiydi. Çünkü Allah dilerse bir hayvana bile kendi kelamının kudretini hissettirir. O kedi farkında olmadan insanlara ders vermişti. Kur'an sadece bir kağıt yığını değildir. O Allah'ın sonsuz sözüdür. Ona yaklaşan hidayet bulur. Ona sırt çeviren karanlığa düşer. Bu yüzden o kedi aslında konuşmadan konuşmuştu. Ben bile ayağımı basmıyorum, sen nasıl olur da bu kelama saygısızlık edersin der gibiydi.
Olayın ardından birçok kişi bu görüntüyü izledikten sonra düşünmeye başladı. İnançsız yaşayan bazı insanlar bile belki de bu bir işarettir dediler. Çünkü doğadaki her şey Allah'ın varlığını gösteren bir delildir. Bir kedi bile yaratılışı gereği kutsala yaklaşırken içsel bir saygı duyuyorsa bu Allah'ın kudretinin bir tecellisidir. Fakat burada unutulmaması gereken önemli bir nokta vardır. Bu tür olaylar Allah'ın mucizelerini göstermek için değil, insanların imanını sınamak içindir. Bir Müslüman imanını böyle görüntülerle değil, kalbiyle güçlendirir. Çünkü Kur'an'ın mucizesi dışarıda değil, içindedir. Onun her ayeti bir mucizedir. Onun her kelimesi bir ışıktır. Kur'an'ı denemek, sınamak veya bakalım ne olacak diye küçük düşürmeye çalışmak büyük bir saygısızlıktır. Çünkü Allah'ın kelamı insanın sınayabileceği bir şey değildir. O sadece yaşanır, anlaşılır, hidayet kaynağı olur. O ateist adamın yaptığı hareket aslında kendini rezil etmekten başka bir işe yaramadı. Çünkü Allah her şeye kadirdir. Dilerse en basit bir olayla bile inkarcıların planlarını boşa çıkarır. O adamın amacı alay etmekti ama sonuçta kendi hareketi Allah'ın varlığını gösteren bir delil haline geldi. İnsanlar o videoyu izlerken Kur'an'a olan sevgilerini, saygılarını yeniden hatırladılar. Bu olaydan sonra birçok kişi Kur'an okumaya başladı. Bazıları uzun süredir açmadıkları musaflarını raftan indirdi. Çünkü kalplerine bir şey dokunmuştu. O kedinin davranışı milyonlarca insanın kalbinde bir uyanışa vesile oldu. Kimileri ben de Kur'an'ı yeniden okumalıyım dedi. Kimileri ise gözyaşlarıyla Allah beni de o kedinin kalbi kadar saf eylesin diye dua etti. Bu hikayenin ardından konuşmacı insanlara şu mesajı veriyordu. Ey insanlar, Kur'an Allah'ın sözüdür. Onu denemeyin, ona meydan okumayın. Çünkü Allah'ın kelamı sınanmaz. O sadece imanla yaşanır. Ardından şöyle devam etti. Kur'an'a yaklaşın, onu okuyun, anlamaya çalışın, kalplerinizde yaşatın. Onu yalnızca dudaklarınızda değil, davranışlarınızda da taşıyın. Çünkü Kur'an yaşamayan için sadece bir ses, yaşayan için ise bir nurdur. Sonra konuşmacı derin bir nefes aldı, sesi titreyerek dua etmeye başladı. Ey Rabbimiz, kalplerimizi Kur'an'ın nuruyla doldur. Bizi onunla yaşayan, onunla ölen kullarından eyle. Kur'an'ı bize unutturma. Onunla amel eden, onunla yol bulan, onunla hayatına yön veren kullarından olalım. Ey Allah'ım, bizleri gafletten uzaklaştır. İmanımızı güçlendir. Kalplerimizi sabit kıl. Bizi doğru yoldan ayırma. Kur'an'ı bizim için bir rahmet, bir şifa, bir kurtuluş vesilesi eyle. Kalplerimizi onunla yıka, ruhlarımızı onunla arındır. Bu dua videoyu izleyenlerin kalbinde yankılandı. Çünkü bu hikayede yalnızca bir kedinin davranışı değil, Allah'ın kudretinin yansıması vardı. İnsanlar belki biz unuttuk ama Allah bize küçük bir işaret gönderdi diye düşündü. Gerçekten de bazen en derin mesajlar en masum varlıklar aracılığıyla gelir. Kedi konuşmadı ama tavrıyla insanlığa ders verdi. Duanın devamında şöyle deniliyordu. Rabbimiz, Kur'an'ı sadece dilimizde değil, hayatımızda da yaşatmayı bize nasip et. Ayetlerini ezberleyip unutanlardan değil, anlayıp yaşayanlardan olalım. Bizleri Kur'an'ın terk ettiği kullardan eyleme. Onu gündelik bir alışkanlık haline getirenlerden değil, hayatının merkezine koyanlardan eyle. Bize Kur'an'ın hükmünü kalbimize yazmayı nasip et. Onunla yolumuzu bulalım, onunla karanlıklardan kurtulalım.
Duanın sonunda ses biraz daha alçaldı. "Ey Allah'ım," dedi konuşmacı, "o kedinin kalbine koyduğun saygı duygusunu bizlere de ver. Bizim de kalbimize aynı teslimiyeti, aynı sezgiyi, aynı saf sevgiyi nasip et. O masum hayvan senin kelamına ayağını basmadı. Biz ise bazen sözlerimizle, davranışlarımızla onu çiğniyoruz. Bizi affet ya Rabbi, bizleri bağışla. Kalplerimizi temizle, imanımızı kuvvetlendir." Video bu dualarla sona erdi. İzleyenlerin çoğu o an ağlıyordu. Çünkü bu sadece bir hikaye değildi, bu bir uyarıydı. Allah bazen büyük mucizelerle değil, küçük ibretlerle kullarına mesaj gönderir. O mesaj duymak isteyen kalbe ulaşır. Bir kedi bile Allah'ın kelamına yaklaşırken saygı gösteriyorsa biz insanlar ne kadar saygı göstermeliyiz? Kur'an hidayetin kaynağıdır. O insanı karanlıktan aydınlığa çıkaran bir ışıktır. Kim ona sarılırsa kurtulur, kim sırt çevirirse kaybolur. Bu olay insanoğluna yeniden hatırlattı ki Allah'ın kelamı sadece okunmak için değil, yaşamak içindir. Onu rafta tutmak değil, kalpte taşımak gerekir. Çünkü Kur'an'ı gerçekten anlayan artık hayatını değiştirmeye başlar. Allah o kedinin kalbine saygıyı nasıl ilham ettiyse bizim kalplerimize de aynı duyarlılığı nasip etsin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.